Küçük kız büyük bir mutfak bıçağı alıp önündeki tereyağı bloğunu sakince kesiyor. Her hareketi sanki yüzlerce kez yapmış gibi alışkanlık gibi duruyor. Tereyağını sanki büyük bir sanat eseri yapmaya hazır gibi birkaç parçaya ayırıyor. Aslında bu bir tereyağı heykel yarışması. Karşısında başka bir kadın da eldivenlerini giymiş ve hızla çalışmaya başlamış. Zaman çok kısıtlı, kalabalık artıyor, sesler yükseliyor ve kızın dikkati tereyağını bir kazıyıcı ile düzeltmeye çalışırken sürekli dağılıyor. Küçük bir hata heykelin bir köşesinin kesilmesine neden oluyor. Bu arada kız sakinliğini koruyor, her parça özenle yapılıyor. Kalabalık ve gürültü onu hiç rahatsız edemiyor. Zaman geçtikçe rekabet kızışıyor, insanlar gelmeye devam ediyor. İki sanatçı da tamamen eserlerine dalmış durumda. 8 saat su gibi akıp gidiyor. Sadece son rötuşlar kalıyor. Geri sayım başlıyor. Aletlerinizi bırakın, süre bitti. Şimdi değerlendirme zamanı. Kızın heykeli annesi tarafından nazikçe kucaklanan küçük bir çocuk. Çok duygusal, kalbe dokunuyor ve en şaşırtıcı olanı heykel sadece 10 yaşındaki bir kız tarafından yapılmış. Bu arada diğer kadının heykeli JFK suikastını tasvir ediyor. Teknik olarak olağanüstü ama küçük kızın eseri gibi ruhu yok. Sonuçlar 2 gün sonra açıklanacak. İnsanlar gitmeye başlıyor. Kadın sessizce dışarı çıkıyor. Ancak o gece birisi etkinlik alanına gizlice giriyor. Bir gölge doğrudan soğuk depoya gidiyor. Bir pürmüz alıyor. Saniyeler içinde küçük kızın tereyağı heykeli erimeye başlıyor. Bu bir sabotaj. Sonuçların açıklanacağı gün geldi. Kız gülümseyerek babası ve annesiyle birlikte geliyor. Ama heykelini gördüğünde yüzündeki gülümseme anında kayboluyor. Heykeldeki çocuğun yüzü erimiş. Babası yalvarıyor. Bize biraz zaman verilirse düzeltebiliriz ama artık çok geç. Jüri değerlendirmesi başlamak üzere. Kadın şimdi kendisinin kazanan olduğundan emin. Jüri üyeleri geliyor ve küçük kızın hasarlı heykelini görüyorlar. Bir süre sessiz kalıyorlar. Sonra gözlerinde derin bir ifade beliriyor. Erimeyen yüz aslında anne sevgisi, hüzün ve gerçek duygular hakkında başka bir hikaye anlatıyor. Sonunda küçük kız kazanan ilan ediliyor. Kadın sadece şaşkın ve yenilmiş bir şekilde duruyor. Ama kız sessizce ona yaklaşıyor ve ona sarılıyor. O an kadın sadece yarışmayı değil, aynı zamanda kendi insanlığını da kaybediyor. Her şeyi kaybetmesine rağmen gülümsemeye devam eden küçük kız ise sadece kupayı değil, herkesin kalbini de kazanıyor.